Birinci parti yedim. İkinci yeni pişti. İnşallah ortası pişmiştir. Bambaşka oldu. Furkan Usta. Biraz ortalığın içinden geçtik ama olsun. 4 tane tavuğa 50 tane şey çıkardık. Bulaşık. Pişmiş mi? Pişmiş. Bambaşkayız. Kaslanacağız. Tavanın ağzına sıçmışım. Ama güzel oluyormuş. Ben bunun bir tanesine dışarıdan 350 lira veriyordum. Şimdi gittim marketten aldım, 2 dakika pişirdim. Daha yarısı duruyor. 170 lira verdim. Bu YouTube'da izledim. 4 dakika dinlenmesi gerekiyormuş. Öyle yazıyordu. Ona göre yapıyorum. Bu taktikleri de kimse bilmez.